Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Zelenski, 3 yerleşim biriminin Rus güçlerinden geri alındığını söyledi. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, ikisi ülkenin güneyinde, biri de doğusunda olmak üzere 3 yerleşim biriminin Rus güçlerinden geri alındığını bildirdi. Zelenski, sosyal medya hesaplarından yaptığı görüntülü paylaşımda gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Rusya'nın 2014'te yasa dışı ilhak ettiği Kırım meselesine değinen Zelenski, Ukrayna bayrağının ve özgür hayatın Kırım'a geri döneceğine inanıyorum. Tüm topraklarımızı ve halkımızı özgürleştireceğiz. Ukrayna ordusu, istihbarat servisimiz, özel servislerimiz bunun için gerekli adımları atıyor. Bu adımları duyabilirsiniz. İşgalciler şimdiden Kırım'dan kaçmaya başladılar. Bu onlar için doğru seçim dedi. Zelenski, ikisi Ukrayna'nın güneyinde, biri doğusunda olmak üzere 3 yerleşim bölgesinin Rus güçlerinden geri alındığını belirterek Ukrayna güvenlik güçlerine teşekkür etti. Ukrayna Devlet Başkanı geri alınan yerleşim birimlerinin neresi olduğuna ilişkin bilgi vermedi. Öte yandan yerel basında yer alan bilgiye göre, Herson'daki Visokopilya köyü ile Donetsk'e bağlı Ozerna köyü Ukrayna güçleri tarafından geri alındı. Ukrayna ordusu 29 Ağustos'ta ülkenin güneyinde yer alan Herson bölgesinde Rus güçlerine yönelik karşı saldırı başlattığını duyurmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.